Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yabani dizisi analiziyle karşınızdayım. Yabani dizisi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterin. Gerçekten efsane bir dizi. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Yabani'de bizleri neler bekliyor olacak. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Yabani dizisinde biliyorsunuz Yaman'ın dedesi hain bir tuzakla öldürüldü ve böyle bir vedayı hiçbir dizi karakteri beklemezdi diyorum. Gerçekten bir yerde öldürüldü, farklı bir yere götürüldü. Gerçekten bu arada kimse görmemiş mi onu da anlamış değilim ama önümüzdeki bölümlere ait detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşacağım. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu olayın yapanı, suçlu, asıl katil Serhan arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Serhan bu suçu Metin'in üzerine atmaya çalışıyor. Metin ve Rüya tam araları düzeldi arkadaşlar. Biliyorsunuz Rüya babasını hiç affetmeyeceğim derken bir anda arkadaşlar affetti ama şimdi ise babasını tekrardan kaybetmenin eşiğine geldi diyebiliriz arkadaşlar. Metin tekrardan cezaevine hem de cinayet suçundan girebilir. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Metin'i nasıl bir süreç bekliyor. Ben açıkçası Metin'in cezaevine gireceğini düşünmüyorum. Ve Serhan da girmeyebilir arkadaşlar ama suçlu bulunamayacak. Bakalım önümüzdeki bölümlere ait detaylar geldikçe ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Burada en sevindiğimiz olay arkadaşlar Metin ve Rüya'nın tekrardan yakınlaşması oldu. Baba kız kavuşmasını önümüzdeki bölümde izleyebiliriz. Detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.